Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Binance borsası tarafından satın alınan altcoin isminin değiştiğini ve yeni ana ağına geçiş yapacağı tarihi açıkladı. SXP artık Solar olarak tanınacak. Solar, SXP'yi ERC20, BEP20'den kendi ana ağına taşımaya hazırlanıyor. SXP ana ağı, yerel token olan SXP ile Solar Core tarafından desteklenen Delegated Proof of Stake Consensus modelini kullanan bir Layer 1 blockchain'dir. Bu yılın ilk çeyreği, topluluk ve geliştiricilerin Layer 1 blockchain'inin temelini oluşturduğu SXP için kritik bir dönem oldu. Q2, SXP için çok daha önemli gelişmelere şahit olacak. SXP ana ağ lansman tarihi 28 Mart 2022, 18 UTC olarak duyuruldu. Borsalar, geliştiriciler ve delegeler için ana mainnet kodu, resmi lansmandan birkaç gün önce kullanıma sunulacak. Geliştiriciler ve borsalar, mainnet uygulamasını test etmek için API ve SDK'ları önceden kullanmaya başlayacak. Delegeler, sorunsuz bir başlatmayı garanti etmek için düğümlerini önceden ayarlayabilecek. Testnet, ana ağ paralel olarak ayrı bir blockchain olarak çalışır. Solar geliştiriciler, delegeler ve topluluk üyeleri tarafından yeni özellikleri test etmek için kullanılabilen bir SXP ağıdır. Testnet'in ayrı bir delegesi grubu olsa da ana ağdaki birçok delegenin, SXP blockchain'ini geliştirilmesine katkıda bulunmak için testnet'te bir delegesi olacaktır. Ana ağda yayınlanacak tüm güncellemeler ve yeni özellikler, uygun işlevsellik ve uyumluluğu sağlamak için önce testnet üzerinde test edilecektir. Kullanıcılar ellerindeki SXP tokenleri yenileriyle takas etmek zorunda olacak. Bununla alakalı bir güncelleme ilerleyen günlerde paylaşılacak. Bu tarz takas dönemlerinde sahte internet siteleri açan dolandırıcılar ortaya çıkabiliyor. Bu sebepten Solar, SXP'nin internet sitesinde yapılan duyurular ve paylaşılan takas adresi dışında hiçbir linke itimat edilmemesi gerekiyor. Solar, SXP, yol haritası. 2022 yılının ikinci çeyreğinde Solar, SXP, birçok yeniliğe imza atacak. Bunların özet şekilde şöyle sıralayabiliriz. SXP için bir mobil cüzdan piyasaya sürülecek. Tarayıcı tabanlı bir cüzdan gelecek. Geliştiriciler için dokümanlar paylaşılacak. Borsalar ve geliştiriciler için SDK yayınlanacak. Solar Side Ledger Protokol, resmi olarak SXP blockchain'inde başlatılacak. Tüm SLP işlemlerinin gaz ücretleri SXP ile ödenecek. Solar Metaverse için hazır bir alfa release başlatılacak. Belirli sayıda kişi katılabilecek. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden, anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.